Herkese yeni bir günden merhabalar. Bugün melemen yapacağım. Domateslerim bu şekilde bir kasa. Efendim. Domateslerim bir kasa. Bunu yapacağız. İşte şimdi yıkayacağım. Hadi beraber yıkayalım. Şimdi bir kasa domatesim var. Bunları yıkayacağım. Kaldıramayacağım ama şu şekilde lavaboya ya da böyle yapayım dur. Yarısını yıkayayım. Beni görüyorsunuz. Şimdi domateslerimin hepsini yıkayacağım. Kabuklarını soyacağım. 1 kilo biber. 20 kilo falan var bu domatesler. O şekilde biber doğrayacağım içine. Efendim oğlum. Ne yiyorsun yerde, ne buldun? He? Kışlıklarımızı hazırlamaya başlayalım. Siz nasıl yapıyorsunuz soslarınızı, melemenlerinizi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Domatesler zorla olma yani. Bu sene kuraklıktan zoraki olma. Göstereyim size şimdi. Bakın domatesler yumurta kadar. Yani. Buna da çok şükür, Allah beterinden korusun. Bismillah deyip kış hazırlıklarına başlayalım. Melemenimi yaptım, kavanozlara koydum. Son halini çekemedim. Bu konuda kusura bakmayın. Yahya. Sevince bak, sevince. Ama ağzını oraya sürme oğlum ya. Kimse yok parkta. Herkes fındıkta. Ve park bize kalmış. Bomboş bir çaybaşı. Şimdi çaybaşını turlayacağız. Çaybaşını gezdireceğim size. Ne deden? Deden nerede?
Keyfe bak. Düşecek. Hadi hazır mıyız? Gidiyoruz. Şimdi parktan çıkıyoruz. Şu an herkes fındıkta olduğu için fazla kalabalık yok. Şurası sağlık ocağı. Üst katları 101 marketimiz var, BİM var. Şu arada park yasaktır yerinde tekstilimiz var.
Sürücü kursu var. Gelen sürücü kursu arabası. Veteriner var. Şu an köpeğe aşı yapıyorlar herhalde.